Üst katı kontrol ettin mi?
Hı hı, evet. Alo.
Dursuncuğum, nöbetin nasıl gidiyor? Benim biraz başım ağrıyor da uyku ilacı aldım, yatıyorum. Hani ararsan falan duymam diye haber vereyim dedim.
Tamam Müjgancığım, sen rahatına bak. Ben aramam. Ben seni aramam. Hadi canım, iyi uykular.
Teşekkür ederim.
Selami gel.
Buyur abi.
Bak arkadaş, sana bir şeyler anlatacağım. Ama kimseye söylemeyeceksin.
Tamam abi.
Bak arkadaş, benim bu Müjgan bir işler çeviriyor.
Nasıl yani?
Geceleri biriyle buluşuyor. Ne zamandır kuşkulanıyorum. Önceki gün çantasında bir anahtar buldum. Baktım bizim evin değil, arabanın da değil.
Ee?
Demek ki başkasıyla buluştuğu evin anahtarı.
Yok ya, yenge yapmaz öyle şey.
Emin olmam lazım. Ben hemen anahtarın eşini yaptırdım.
Adresini bilmedikten sonra neye yarayacak ki?
Gider evi bulurum. O herifi de onu da gebertirim.
Yapma be Dursun, elini kana bulama.
Hele bir yakalayayım. Sonra... Ben şimdi gidiyorum Selami. Müjgan'ı takip edeceğim. Bana numara yapıyor. Beni idare et, tamam mı?
Tamam.
Ararlarsa şuralardaydı de.
Tamam abi. Tamam.
Hadi eyvallah.
Serdar'cığıma sürpriz yapmanın tam zamanı.
Oh canım benim.
Yorgunsanız hemen yatabilirsiniz. Sizin odanız hazır.
Eksik olma yavrum. Sana da iş çıkardık.
Aşk olsun. Halayla Nazlı da beraber yatarlar.
Aa, dünyada olmaz. Bu kızın yattığı odada ben katiyen yatamam.
Rica ederim efendim. Bizimle kalır, ne demek?
Ah tabii.
Hayır, ben Aslı ile yatacağım.
Nazlı.
Öyleyse ben de iner Sıdıka teyzede kalırım.
Aa.
Nazlı, olur mu öyle şey?
O zaman sizinle yatarım.
Abi, bir dakika bir dakika. Benim aklıma iyi, iyi bir fikir geldi. Ben zaten arkadaşım balıklarına bakmaya gidecektim. Ama unuttum, ihmal ettim. Orada kalırım bu gece. Nasılsa anahtar bende.
Çok iyi olur.
Aa, çok üzüldüm ama yani sizi ayırdık.
Hayır hayır aman Peder Bey, yani benim canıma minnet. Hiç olmazsa ee, bu gece biraz dinlenirim yani.
Hayır ben yani burada kıvrılıp yatarım.
Ah, tabii.
Babacığım hayır, tam tersine ben memnun oldum. Asıl ben dinlenirim.
Evet. Dur bakalım nasıl oluyormuş. Ya. Ya ne cins hayvanlarsınız siz ya. Yüzerim de yüzerim diyorsunuz yani. E, hani uyku nerede? Bir göz kırpın, bir şey yapın yani. Alacağım var, bulacağım var. Bilmem ne ha. Ah be. Ah. Yalnız evde ne rahat be. Ya başım şişti kalabalıktan vallahi. Ah.
Hmm. Oo, hayatım benim. Nasıl da uyuyor. Mışıl mışıl. Oo, canım. Canım benim. Oo. Canım. Hmm, hayatım. Hmm. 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 Hmm, çok özledim seni. Hmm.
Kalkın lan, geberteceğim sizi.
Aa!
Müjgan!
Aa! Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin be? Nereden çıktın sen?
İkinizi de geberteceğim.
Dursun, ben bu adamı hiç tanımıyorum. İlk defa görüyorum, ekmek Kur'an çarpsın ki.
Sus ulan sürtük. Tanımadığın adamın koynunda ne işin var? Onun anahtarı sende ne arıyor? Hı? Hı? Şşt, dur!
Hey!
Dur! Sen de dur!
Ya ne vuruyorsun kadına be? Allah Allah! Ayıp değil mi ya? Ne vuruyorsun?
Dur sen, sıra sana da gelecek.
Kim bu adam Müjgan?
O benim kocam.
Ben onun kocasıyım, tamam mı? Siz tanışmıyorsunuz öyle mi?
Ya ben tabii ki canım, yani öyle. Daha önce karını hiç görmedim ki ben.
Adını nereden biliyorsun öyleyse? Daha şimdi Müjgan dedin.
Ya sen söyledin ya canım. E ben de şimdi öğrendim.
Ulan siz kimi kandırıyorsunuz be? Her şey gün gibi ortada. Ben sizi şimdi yaşatır mıyım lan? Gebertirim ulan!
Bak canım. Yapmayın beyefendi, ne olursunuz bakın. Biz biz medeni insanlarız değil mi? Müjgan ya şuna bir şey söylesene ya, üstüme geliyor adam.
Gebertir inşallah, gebertir seni. Ne işin var senin bu evde ha? Burası senin evin mi?
Bak arkadaş. Sonra uyarmadı deme. Aa, ben karateciyim, tamam mı?
Yok ya.
Evet. Bir tarafını filan sakatlarını da Allah korusun zorluk çekersin ha.
Hadi be.
Evet. Bu son uyarı, uyarım, tamam mı?
Anlamadım. Biraz ağır işitirim de. Ya! Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Vur kocacığım, vur!
Hı? Gebertirim ulan seni.
Vur! Ah!
Gel ulan buraya, kaçma, gel buraya.
Vur kocacığım!
Ulan şimdi görürsün sen ulan.
Öldür kocacığım, göster gününü!
Hı?
Öldür kocacığım, öldür!
Seni zibidi seni.
Gebert şunu!
Ya Müjgan, Müjgan!
Vur kocacığım, vur! Gebert! Öldür!
Kurtarsana beni be! Ya Müjgan niye bakıyorsun öyle?
Sık kurşunu beynine kocacığım!
Kurtar dedim sana. Adam öldürecek beni Müjgan!
Vur kocacığım!
Müjgan!
Öldür kocacığım,
Ulan karımdan.
Ya kurtar! Ne olursun kurtar.
öldür!
Bırak sen de beni be.
Gebert o namussuz!
Çek şunu, çek. Allah Allah, deli midir nedir adam ya?
Namusumu nasıl temizlerim biliyor musun?
Vurma kocacığım, sık kurşunu beynine!
Bıraksana beni.
Bu sesler de ne?
Ya Müjgan niye bakıyorsun öyle? Kimi tutuyorsun sen?
Hadi kocacığım vur!
Müjgan.
Alçak herif.
Hırsız mı acaba?
Gebertirim ulan.
Gebert onu kocacığım!
Ay çok korkarım.
İtiraf et lan, itiraf et.
Aa!
Ulan itiraf et ki seni bırakayım.
Öldür kocacığım! Öldür onu kocacığım, öldür onu!
İtiraf et.
İtiraf etsin kocacığım!
Konuşma.
Ha!
Tamam. Tamam, itiraf ediyorum. Bu kadına saldırdım ama onu tanımıyordum.
Tanıyordun.
Tamam, haklısın, tanıyordum.
Ne zamandır buluşuyordunuz, sevişiyordunuz?
Buluşuyorduk, sevişiyorduk.
Yalan, iftira! Bu adam beni başka amaçlarla çağırdı, sonra saldırdı.
Saldırdın değil mi?
Evet, onu tanıyordum. He. Saldırdım ona. Hem çağırdım, hem elbiselerini çıkardım, hem de seviştim filan.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.